Değerli arkadaşlar, Ukrayna Savaşı'nda enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Hep söylüyorum, Bileşik Kaplar Teorisi diye bir savaş iki büyük cepheye ayrılır mı? Ayrıldı. O iki büyük cephede taraflar istediklerini yapıyorlar mı? Gerçekten yapıyorlar. Mesela ben hemen Rusya'dan haber vereyim size. Pokrovsk'ta inanılmaz bir baskıya devam ediyor. Rusya Kursk bölgesinin işgal edilmesinden etkilenmedi. Etkilendi mutlaka ama dışarıya ve askeri olarak etkilenmiş görüntü vermiyor. Şey olarak. Dikkatini tamamen Pokrovsk'ta dağıtmıyor. Saldırı Doğu cephesinin tüm hatlarında sürüyor. Sadece Pokrovsk çevresinde son 24 saatte 76 sıcak temas sağlandığı belirtiliyor. Tam anlamıyla büyük bir savaş. Karşılıklı topçu savaşı en üst seviyede. Pokrovsk halkının da tahliyesi devam ediyor. Özetlemem gerekirse notlarım arasında var. Oradan bakarak söyleyeceğim. Pokrovsk'un güneydoğusu, Donetsk'in batısı, Çasif Yar'ın kuzeyi, Harkov'un kuzeydoğusunda Rusya ilerlemeyi sürdürüyor arkadaşlar. İlerlemeyi sürdürüyorlar. Ha, olağanüstü bir hızla, hayır, ama ilerlemeyi sürdürüyorlar. Böyle kilitlenmiş bir cephede ilerlemeyi sürdürmek önemli. O yüzden çok önemsiyorum ve şey yapıyorum. Bu yönden baktığınız zaman tabii bazı iddialar var. Efendim büyük bir kumar oynadı Zelenski, Kursk'a saldırdı. Kursk'taki saldırı Rusya'nın Pokrovsk ve Doğu cephesindeki dikkatini dağıtmadı. Şimdi Kursk bölgesinde askerleri tahrip olacak. Rusya ilerleyecek. Ben bunlara pek inanmıyorum. Çünkü sonuç itibariyle cephe nedir? Üç aşağı beş yukarı bilen bir arkadaşınız olarak, dostunuz olarak söyleyeyim. Eğer bir yerde bir cephe kurgulanmış ve o cephede galibiyet kazanılmışsa, Kursk örneğinde olduğu gibi, o ciddi bir iştir. O öyle bugünden yarına kısa bir zaman diliminde geriye sardırılabilecek bir iş değildir. Öyle değildir o iş. O asker orada durur. Bakın bugün Belgorod, Kursk'un hemen yanı. Ukrayna Belgorod'a saldırdı. Şimdi anladığım kadarıyla Ukrayna batıdan gelen bazı mırıldanmaları da kulak tıkamış bir vaziyette paçasını kurtarmaya çalışıyor. Çünkü bu paçayı kurtaracak olan kendileri. Sonuçta Pokrovsk'ta yenildiklerinde, Kiev tehdit altına girdiğinde Amerikalılar akşam evlerine gittiklerinde üzüntüden ağlamayacaklar yani. Sonuçta bütün hayatı birbirine girecek olan Ukraynalılar. Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov diyor ki, durum şu an riskli ve zor. Belgorod Rusya'nın bölgesi. Kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ordunun planlanan şekilde müdahalede bulunduğu belirtiliyor. Bütün vatandaşlardan sakin olmalarını ve gelişmeleri resmi açıklamalardan takip etmelerini istiyorum. Zor günler yaşıyoruz. Belgorod valisi. Rusya'nın. Sınıra yakın bölgelerin tamamı Ukrayna topçusunun baskısı altında. 3 yerleşim birimini tamamen tahliye etmek zorunda kaldık. Evleri isabet alan vatandaşlara tazminat ödemelerini yapacağız. Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani Ukrayna Kursk'tan sonra Belgorod'u da kontrol altına almak için büyük bir çaba gösteriyor. Rusya'nın 26 Ağustos dünkü saldırısını 234 drone'la yaptığı ve bunlardan 28'inin hedeflerine ulaştığı belirtiliyor. 234 drone'da 28, yine de Ukrayna hava savunması iyi iş başarmış. Rusya benzer saldırıyı bu sabah yani 27'si itibariyle tekrarladı. 6 sivilin ölümü var çeşitli şehirlerde, detaylara girmeyeceğim. Ve Ukrayna'da bütün gün hava savunma sirenleri çalmaya devam ediyor ve özellikle çocuklar ve sivil halkın ağırlıklı olarak sığınaklarda kalmaları isteniyor. Zelenski bir açıklama yaptı. Vladimir Putin dedi, hastalıklı bir karakter, bir yaratık. Bu nedenle zafiyet göstermek, onun yaptıklarına cılız cevap vermek sadece onun terörünün artmasına yol açar. Bütün ortaklarımız, bütün liderler ancak kararlı ve güçlü bir cevabın bu savaşı adil zeminde sonlandıracağını çok iyi biliyorlar dedi. Şimdi bu Ukrayna'yı Batılılar sıkıştırmış vaziyetteler kendi korkaklıklarıyla. Benim tahminim Zelenski ve yani Ukrayna elinde çok güçlü Sovyetlerden bu yana kalan çok güçlü bir sanayi altyapısı var. Benim tahminim Ukrayna'nın savaş sanayi kabiliyetini de bildiğim için ifade edeyim. Bunlar kendi balistik füzelerini yapar arkadaş, tıpkı Türkiye gibi. Hani nasıl biz yaptık kara atmacayı, şimdi gezgini falan yapıyoruz. Bunlar da yapar. Çünkü kedi bir köşeye sıkıştığında ne yapar? Dünyanın en güçlü adamı olsanız yüzünüzü gözünüzü tırmalar ve bu yönden baktığınızda gerçekten Ukraynalılara Batılılar biraz ters köşe yapmış durumdalar. Onun için bunlar da bu cevap verecekler. Belarus'a baktığımızda yığınak devam ediyor.
Belarus-Ukrayna sınırında. Fakat Savaş Araştırmaları Enstitüsü var, merkezi Washington'da. Onların yaklaşımına göre Putin'in baskısına rağmen Belarus gereğini yapmamaya <laughs> çalışıyor. Yani anladığımız kadarıyla Putin özellikle Kursk'taki Ukrayna işgalinden sonra Belarus'a Ukrayna'ya karşı daha aktif bir müdahaleci güç olma baskısı yapıyor. Fakat yapılan analizde Belarus'un şu anda sınırda gerçekleştirdiği yığınak bir savaş hazırlığından çok Ukrayna ordusunun dikkatini dağıtma ve gücünü bölme amacı taşıyor. Lukaşenko asla savaşmak istemiyor. Bir savaşın zaten kırılgan olan ülkedeki durumu içinden çıkılmaz hale getireceğini düşünüyor. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı sınırda doğabilecek bir kışkırtmaya uluslararası hukuk çerçevesinde müdahale edeceğini duyurmuştu. Bugünkü askeri dengeler çerçevesinde Belarus ordusunun Ukrayna karşısında herhangi bir şansı gözükmüyor. Nının bitti. Napolyon'un öyküsünde olduğu gibi bitti. Çünkü bu savaş aynı zamanda Belarus halkının da ayaklanmasına yol açabilir. Belarus'un savaşın bir parçası olması Lukashenko rejiminin sonlanmasının anlamına geliyor. Rejim halk içinde hiçbir desteğe sahip değil ve bir kıvılcım bekleniyor diyor. Bakacağız. Hoşça kalın.